Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar Hello Neighbor'ın ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Hmm, bakalım arkadaşlar. Hello Neighbor hoştur. Bakalım arkadaşlar oyunumuz nasıl, yani nasıl bir serüvene başlayacağız. İlk bölümde arkadaşlar böyle bir alandayız. Etraf arkadaşlar yeşillik dolu, ev var falan. Ağaç var. Kayıp ilanları var arkadaşlar. Bir top var. Böyle. Bir koşturan çocuk var arkadaşlar. Ama ne ciğer varmış be birader ya. Ben arkadaşlar şimdi benim gözüm karardıydı. Aslında benim spora başlamam lazım. <laughs> Gerçekten başlamam lazım bu arada. Neyse. Zaten de spor videoları yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum. Yapmalı mıyım? Yani bilmiyorum galiba yapacak gibi gözüküyor. Veya yapmayabilirim yani. Yani hal ve durum ve bağlı. Evet arkadaşlar şu an bir sesler geliyor. Bir dikkatimizi çekti. Arkadaşlar komşu ne yapıyor öyle? Vay canına. Abi komşunun neyi çektiğini görmüyoruz ki. İnsanlardan her şey gelebiliyor. Evet. Bir takım yürümeler falan filan. Inter Milan. Evet arkadaşlar şu an. O ne lan? Ha, komşu bizi gördü. Çok güzel. Çok güzel. Komşu bizi arkadaşlar yakaladı. Komşu. Anahtar orada arkadaşlar. Anahtar almamız lazım. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Başlayalım bakalım. Hatırlamıyorum orada ne yapacağım ben. Ha, tamam. Abi. Önce mıknatısı alacağız galiba ya. Ana ben buraya çıkılıyor muymuş? Ben o zamana kadar niye boş yere şey uğraştım o zaman? Şimdi ben ne yapacağım hatırlamıyorum ki. Al. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Komşu bizi yakaladığı an, pardon gördüğü an buraya geliyor. Şöyle bakalım arkadaşlar ya. Ya evet. Şuradan bir kutu alalım arkadaşlar. Kutu, kutuyu, kutu, kutu, kutu. Lan zaten kırmaya gerek yok ki. Şurada var. Açtık. Abi ben ne, ben ne alacağımı da hatırlamıyorum ki.
Ay, aa. Acaba buzdolabında bir şey var mıydı ya? Buzdolabında bir şey yok. Altına baktın mı? Kapat kapıyı. Buraya gir. Arasın dursun. Şimdi ben ne yapacağım hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi ben ne yapacağım hatırlamaya çalışıyorum ya. Ben bu oyunu oynadım da. Ha, unuttum. Şimdi ben buraya kadar geldiğime göre ben bir şey yapacağım. Lan kapıyı niye kıramıyorum? Pardon. Sonunda. Şimdi bakın. Bize bir mıknatıs lazım. Aa, hatırladım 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 hatırladım. Vallahi hatırladım. Şuradan bir tane alalım. Yukarı çıkacağız arkadaşlar. Ya abi önce şey yapacağız ya. Dur. Önce şu, ön. Lan oğlum oraya kadar sustum birader. Acaba buradan böyle bir deneyeceğim ya. Uzat. Ono. <laughs> Oğlum bizim eleman gülleci mi lan? Aha kırdım. Abi mübarek var, Osmanlı topçusu gibi mübarek. Şunla şunla çık. Bununla çık. Dur lan bir de şöyle deneyeyim. Bunu atamadı ya. E tamam atamasın da. Aha. Peşime takıldı gene. Koşalım arkadaşlar. Koşalım, koşalım, koşalım. Çık, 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 çık. Aklımı aldı. Aklımı aldı birader. En azından kutuyu bıraktı. Orayı kır. Almadı. Yeniden bir şey deneyelim. Evet. Yes! Kırdım. Ya yakalama be. Abi yakalayamaz herhalde beni ya. O kadar da hızlı değil yani. Ben eminim ki hızlı olmadığına eminim. Ha tamam. Ya bazen şunu koy. Ya şu olaydan var ya nefret ediyorum ya. Bunlar elektrik. Neyse devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Açacak bir şey de kalmadı bu arada. Kalmış. Tamam. Bak şu camı kırdık mı var ya. Ay senin atamadık.
Abi gücü. Dur lan. Bir daha deneyeceğim. Basılı tutacağız. Basılı tut biraz. Tut. Abi acaba burada. Tamamdır, kırdık. Duralım. Hay ay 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 ay. Yukarıda mıknatıs alacağız arkadaşlar. Mıknatıs şart. Abi devam edeceğiz. Devam et. Yakalar mı sizce? Komşu komşu. Dur lan şunu da. Keşke var onu. Komşu var, çok hırslı bu arada. Neyse bekleyeceğiz şimdi. Abi komşu var, çok hırslı. Yani komşu felaket. Oradaki cam kırıktı değil mi? Kırıktı. Komşu biraz gitsin. Abi komşu. Abi bu şey bu kadar normalde zor değildi ya. Bu nasıl bu kadar zor oldu bu ya? Komşu var ya, etrafa bakıyor. Komşu, komşu ne yapıyor bu diyor. Neyin peşinde falan filan. Abi git Allah'ını seversen git. Allah aşkına. Atsana mı kafasına bir şey ya? Açıldı. İçeri gidiyor. Tamam. Bir de içeri gidelim. Şunu at. Ay senin. Atlayamadım. Abi çok mu acaba heyecanlıyım? Dur heyecanım yemem gerek. Nefes alıp vereyim mi? Hop. Allah kahretmesin. Yeniden. Çık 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 çık. Çık şuraya. Tamam. on numara beş yıldız. Çok mu atladık? Tamam atlamamışız. Harika. Al şunu şuraya. Abi ben halledeceğim o işi. Hal- halletmem lazım gibi hissediyorum. Ne oluyor lan? Şunu açsana. Bizim bir... Ha ha. Mıknatıs arabadaydı doğru. Al şunu. Abi rahat ol. Yani zaten buraya gelmeyeceğiz ki. Yani buraya gelmeyeceğimiz için. Hop. Ne var komşu? Komşu ne var? Yani oradan atlama <laughs> şaşırmıyorsun da evine girmeye mi şaşırıyorsun? Al şunu, artık işimize yaramaz. Şunu alalım. Bakın. Abi koşalım. Koşu iyidir. Bak şuraya tutamıyorum.
Ayar. Aldın mı? Abi korkuyorum da orada kalacak diye. Atam aldım. Bunu aldık. At, at gitsin bunu, bir işe yaramaz artık. Bize lazım olan bu maymuncuktu. Atla bunu. At bunu da. Şimdi şunu alalım. Sa Nereden gideceğiz lan? Şimdi. Ha şunu da artık, bu da işimize yaramaz. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. At bunu gitsin. Aç şunu. Aç şunu. Ben buradan ne anahtar alacaktım? Şuraya girelim. Abi aşağıdan gideceğim ya. Hiç oraya. La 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 la. Hadi yok, tam buradan da gidebiliyorum. Beni gördü mü o? Güldüğüne göre görmedi. Ya abi sen neredesin? Aa! Lan koşsana! Abi tur bindirip tur bindirip arkadaşlar. Tur bindireceğim. Tur bindirdikten sonra arkadaşlar. Ay. Turu bindiriyor arkadaşlar. İçeri gidelim. Abi ben doğru yerde miyim? Kahretsin. Tamam ya. Neyse anahtar.
Hey!
Ya hemen çıkalım ya. Abi çok yakalanınca böyle oluyor genelde. Bir yakalanıp bir, bir animasyona devreye giriyor. Alamadım.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Ah tamam.
My name is Ellison.
Hızlı.
From the Morning Chronicle.
Bu arada arkadaşlar açılmıyormuş yani. Aklınızda bulunsun. Yani yakalandığı zaman açılmıyor. Yakalanmak değil de adınız. Dur şunu bir. Şunu. Arkadaşlar bunu bir şey etmemişler. Ee, bir dikkatini dağıtmam lazım. Dikkati bir dağıtayım. Dikkat şart.
Ya abi gene yanlış yere gidiyorum. Ben niye böyle... Ay! Aaaa! Yapamıyorum bazen. <gasps> Ya abi! Abi sen dışarı çıkmıyor musun abi? Abi bıktım bu adamdan da ya. Gel bakalım. Bir tur dinlemem lazım. Abi ben niye aynı yere gidiyorum? Şükür. Şükür aşabildim yani. Evet arkadaşlar devam edelim. Oo, bura var ya. Bura abo. Burada fener falan yok mu ya?
И чистая сегодня.
Evet. Şuraya indir. Yanlış mı yaptık lan? Bak bir şey yanlış yaptık bak. Bak bir şey yanlış yaptık. Abi bir yerde falan fener olması lazım. Fener, fener. Abi şuraları açalım. Çünkü bak o deminki yaptığım şeyle bu kapıların çok alakası var. Olduğu için burada fener var mı? Bak. İndir şunu bir. Yanlış. Orla alakası yokmuş. Aç onu. Ben gene aynı yerden gelmişim. Abi dönüp dolaşıp aynı yerden nasıl... Aa dur. Tamam. Şurayı açalım. Senin... Abi yapacağız yapacağız. İnanıyoruz. İnanıyoruz.
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать нам.
Adam sandım bu arada. O adam sandım. Adını unuttum ya onun. Onun bir adı vardı da. Elektrik dolu etraf arkadaşlar. Aç şunu da. Aha. Gır. Yes. Burada fener var mı ya? Televizyon var. Abi şu, şu iş görür mü ya? Bu da çok kötü duruyor ya. At bu da işe yaramaz. Abi her tarafı aç. Abi her tarafı aç. At bunu da. Abi. Abi bir şey. Tamam burada bir şey yok. Abi hatırlamaya çalışacağım.
Abi gideceğim yeri hatırlamıyorum bu arada bak. Bu oraya nasıl girdi? Bu adam burada bir çıkış var mı? Burada bir çıkış olmadığını ben biliyorum. No no no. Abi şu iş falan filan. Senin kar... Evet. Hay! Bulamıyorum. Bulamıyorum. Sen niye böylesin? Abi bu... Abi şunlar var ya, sakat ya, at bunları. Bunun açılması için bunu açmamız lazım. Senin iyisin. Oğlum burada bana lazım olan bir şey lazım. Abi işte Allah aşkına gelecek. Yok artık. Buraya da mı geldin be adam? Abi o, elektrik, o elektrikleri açmam lazım. Dur lan. Tamam. Fe- feneri bulduk. Abi benim işime yarar. Abi ayak sesi var. Abi şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi. Şimdi. Aha burada. Buldum seni. Oğlum korkmuyor da değilim yani. Tamam bak. Tamam. Sonra galiba anam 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 anam. Buraya girebiliyoruz mu? Hayır. Abi inşallah aç düğmeler kapanmamıştır ya. İnşallah aç düğmeler kapanmamıştır. Tamam kapanmamış. Abi düşünüyorum. Yani düşünüyorsam yani yapabileceğime inanıyorum. İnanıyorsam yani yapılacak. Abi nerede bu? Abi. Aha da, aha da buldum. Vallahi buldum. Kapı da açıldı. Abi nasıl buldum ben de bilmiyorum. Evet arkadaş devam edelim. Tamamdır. Wow. Abi dellendi. Adam dellendi. Al. Fener.
Adam demek ki fener istemiyormuş. <laughs> Galiba fener istemiyormuş arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Evet. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? İkinci bölümde arkadaşlar bitirelim. Ee, iyi yani. Evet arkadaşlar, böyle videoların yapısını beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize günler. Bay bay.